Koronavirüs nedir? Koronavirüsü, üst solunum yollarında enfeksiyona yol açabilen viral etkilerden sadece bir tanesidir. Enfeksiyon pek çok bakımdan mevsimsel gripten ayırt edilemez. Hastalık daha çok hayvanlarda ortaya çıkar. Nadiren hayvanlardan insanlara, insanlardan da diğer insanlara geçiş gösterir. Çin'deki bir deniz ürünleri pazarındaki yılanlardan insanlara geçiş yaptığı düşünülmektedir. Koronavirüsü nasıl bulaşır? Mevsimsel grip gibi yakın temas, öksürük, aksırık ve tokalaşma gibi yollarla insanlar arasında yayılım gösterebilir. Ağız-burun yoluyla bulaşan virüs, alt solunum yollarına ve daha sonra tüm vücuda yayılabilmektedir. Ölümlerin büyük çoğunluğu alt solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı olmaktadır. Koronavirüsü belirtileri nelerdir? Ateş, halsizlik ve durgunluk, iştahsızlık ve kilo kaybı, karın bölgesinin şişmesi, solunum sorunları ve nezle, denge sorunları, görme sorunları, gözün solunması ve gözde renk değişimi. Koronavirüsünden nasıl korunabiliriz? Dünya Sağlık Örgütü virüsten korunmak adına alınabilecek önlemleri şu şekilde sıralıyor. Özellikle kalabalık ortamlarda maske takılması. Ellerinizi sık sık alkol bazlı bezle silin veya ılık su ve sabunla yıkayın. Öksürük ve hapşırık durumunda mendil kullanın. Ağzınızı kapatın. Ateşi olan veya öksüren bir kişiyle yakın temastan kaçının. Ateşiniz, öksürüğünüz varsa ve nefes almakta zorluk çekiyorsanız hemen bir sağlık merkezine görünün ve seyahat ettiyseniz bu bilgileri de paylaşın. Çiğ ve az pişmiş hayvansal besinlerden kaçının. Koronavirüs ailesi. Koronavirüs ya da koronavirüsü Latince Orthocoronavirinae, kuşlarda ve memelilerde hastalıklara sebep olan ve Coronaviridae familyasının iki alt familyasından birini oluşturan virüslerdir. İnsanlarda genellikle ciddi olmayan virüs, nezle vakalarının önemli bir bölümüne yol açmasıyla birlikte aralarında MERS-CoV, SARS-CoV ve 2019 nCoV'nin bulunduğu bazı nadir koronavirüs çeşitleri ölüm riski bulunduran solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilir. Koronavirüsler ineklerde ve domuzlarda ishal, tavuklarda ise üst solunum yolu hastalıklarına sebep olur. İçerisinde barındırdığı genetik materyal, genom, pozitif polariteli tek iplikçikli RNA'dan oluşur.
Bugüne kadar tespit edilmiş en büyük RNA genomuna sahip virüslerdir. 30 kilobazdan büyük bir uzunluğa sahiptir. 125 nanometre büyüklüğe sahip olan virüsün en belirgin özelliği etrafındaki DNA'ya benzeyen çıkıntılardır. Bu özelliğiyle mikroskop altında güneşin taç küresine, Latince korona, benzediği için koronavirüs adını almıştır. Şiddetli akut solunum yolu sendromu koronavirüsü 2 ya da kısaltmasıyla SARS-CoV-2, 2019'da varlığı keşfedilen pozitif yönelimli ve tek iplikçikli RNA virüsü olan yeni tip bir koronavirüs. Virüsün insandan insana bulaştığı ve Çin'den başka diğer ülkelerden gelen raporlar sonucu bulaşma hızının 2020 yılının Ocak ayı ortalarında daha da hızlandığı görülmüştür. Virüs 2019-2020 Wuhan zatürre salgını sırasında zatürre olan bir hastada pozitif bir örnek üzerinde yapılan nükleik asit testinden sonra genomik olarak dizildi.